Peki. Niye almaya geldin beni?
Öylesine.
Hadi ama Agah'cığım. Düzelt şu suratını.
Ya Dünür'ün suratına nasıl bakacağım ben şimdi?
Abartma hayatım. Dünürünle arandaki ilk yüz kızartıcı mevzu bu değil.
Yeğenimin karşısına geçip nasıl açacağım ben bu mevzuyu peki?
Açacaksın Agah'cığım. Açmak zorundasın.
Şu kendimi düşürdüğüm hale bak. Çek verip yol verecekmişiz başımızdaki belaya göğe. Bu kız yine ortalığı karıştıracak Şeniz. Yalnızca bu para mevzusundan değil. Dilin ucunda masallar, yalanlar, bir dolu hikaye. Kim bilir ucu bucağı nereye gidiyor.
<laughs> Tam olarak ne söylemek istediğini anlayamadım ama bu saatten sonra o kızın yalanlarına kim inanır?
Ben de öyle dedim. Bin kez olsa bin kez konuşturmam. Bir tanesine bile inanmam ama o kızın dilinin altında yine var bir şeyler. Güya öyle şeyler anlatacakmış ki. Verdiğim paraya kuruşu kuruşuna değecekmiş.
Ben de Agah'cığım. O kız ben de.
Şu köşkü başına yıkmıyorsam kızlarımın nikahına, yuvasına olan saygımdan. Yoksa sustum oturdum. O küfrü, o hakareti yedim yuttum sanma Agah Bey.
Annemle babana ne oluyor?
Anne niye anlatmıyorsun? Bir şey olmuş belli. Ha, neredeyse suratına tükürecektin adamın. Yani yok bir şey deme artık.
Kızım, daha fazla üstüme gelme diyorum sana.
Üstüne gelmeyeyim de ne yapayım? Şu suratının, şu yüzünün renginin farkında mısın sen? Agah Bey bir şey yapmış belli. Ya niye bir şey söylemiyorsun?
Çünkü aramızda. Tamam mı? Sen bazen nasıl bana hiçbir şey anlatmıyorsun? Şimdi de ben sana anlatmıyorum. Hadi bakalım. Bu da kayınpederinle benim aramda.
Anne.
Heh.
Ya bu Nurten abla...
Seher. Agah Beyler akşam yemeğine sofraya bekliyor.
Allah razı olsun. Lütfetmişler. Ama beklemesinler. Biz her gece nasıl yemeğimizi yiyoruz, yine kendi soframızda yeriz.
Peki. Afiyet olsun. Dövseydim.
Civan, ben sana güzel bir köfte patates kızartayım oğlum. Mis gibi yersin. Kızım, hadi sen de kocanı bekletme. Bak sofranız kurulmuş. Hadi benim güzel kızım. Hadi.
Yani Seher Hanım kullanışlı bir piyon ve sıkı bir müttefik. Ya eğer topu ona atmamış olsaydım şu anda o varoş gününe bir servet kaptırmıştık.
Keşke kaptırsaydık da kurtulsaydık.
Baban gibi konuşup sinirlerimi bozma Allah aşkına. O kıza bir kuruş bile kaptırmam.
Anne o parayı istiyor.
O parayı kim istemez?
Anne Ceren bilmemesi gereken bir şeyler biliyor.
Etti iki.
Ne?
O kız bende oğlum. O kız bende.
Ben yaptığım şeyle gurur duymuyorum. Yanlış oldu. Ucu bebeğe değdiği için yanlış oldu. Yani sebep her ne olursa olsun benim bu yaptığım bana yakışmadı. Yeğenimin bebeğini satın almaya çalışan bir adam olmamalıydım. Ama... Ama oğlum arsızlık, hayasızlık, edepsizlik kafatasımı aşıp beynimden çıkınca ben de lan Agah sözüm parana geçer dedim. Karına, o şeytan yavrusuna para teklif edip açık çek verdim. Özür dilerim oğlum.
Nedim?
Ha? Ne?
Hayırdır oğlum? Nerelere daldın sen?
Ee, kaçırdım amca ben. Ne diyordun?
Ne diyeyim şimdi ben sana oğlum? Yani şimdi hepsini sil baştan yeniden mi anlatayım? Kısaca yani yaptığım kabahati anladım. Eğdim boynumu, senden özür diledim işte.
Peki amca. Özrünü kabul ediyorum.
Nedim? Oğlum bak dahası da var. İşin pis tarafı senin karın da o parayı kabul etti. Bu ne demek? Anlıyorsun değil mi aslanım?
Bak hala çıkmadılar. Ses de yükselmiyor. Bağırış çığırış da yok. Hii, kız Allah muhafaza. İçeride beynini yıkamasın Agah Efendi kocanın. Masrafa bile girmeden yine kışkışlamasınlar bizi.
Hmm. Sıkar o biraz canım.
Kız nereye gidiyorsun? Bekle burada benimle. İçeriden kocan çıkar çıkmaz hemen kapalım.
Sen kapacağını kap, ben kapacağımı kapayım babaanne.
Ceren.
İstediğini alıp yakamızdan düşecekti. Hiç karışmayacaktın, bozmayacaktın oyunu.
Ceren iki silkelemede yakamızdan düşecek. Büyütme artık şu kızı.
Ne gündü ama. Kıyamam. Biri yine annesine ağlıyor galiba.
İyi akşamlar. Annem bugün yemeğe gelemiyor.
Aa, aa. Hay Allah.
Anası yetişip karışmasaydı parayı alıp gitmişti. Evet. Hepimiz bir beladan, musibetten kurtulmuştuk.
Ben karımdan kurtulmak istemiyorum amca.
Ha? Sen, seni para için satmaya dünden razı kızı, para için doğuracağı çocuktan bile vazgeçmeye gönüllü bir şeytanı hala yanında mı istiyorsun?
Aynen öyle amca.
Ben neden istemiyorum peki?
Ben neden o kızı gözümü kırpmadan bir servet feda edecek kadar istemiyorum peki? Şimdi yani bütün bu görüp yaşadıklarımdan sonra salağım ben, öyle mi? Yani salak olmalıyım. Ha Nedim? Yüzüme bak. Dön amcana yüzüme bak. Nedim. Oğlum. Sen karnındaki bebeğe rağmen o kızı neden reddettiğimi çok iyi biliyorsun.
Amca.
Senin yanında eli parada, gözü... Sen benden daha iyi biliyorsun. Şimdi bak oğlum. Ne istediğini bir daha düşün. Nedim? Bak oğlum. Sen benim evladımdan ayrı değilsin. Senin gönlüne gözümü kapadım ben. Senin gönlüne senden önce ben kefildim çünkü. Ama o karım dediğin şeyin kirini, pasını, gerçek niyetini bile bile onu seninle bir tutamam. Üstelik dördünüz bir çatı altında.
Amca. Ben eski defterleri kapadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.